Uyumak şimdi, uyanmak yüzyıl sonra sevgilim. Hayır, kendi asrım beni korkutmuyor. Ben kaçak değilim. Asrım sefil, asrım yüz kızartıcı, asrım cesur, büyük ve kahraman. Dünyaya erken gelmişim diye kahretmedim hiçbir zaman. Ben 20. asırlıyım ve bununla övünüyorum. Bana yeter 20. asırda olduğum safta olmak, bizim tarafta olmak ve dövüşmek yeni bir alem için. Yüzyıl sonra sevgilim, hayır, her şeye rağmen daha evvel ve ölen ve doğan ve son gülenleri güzel gülecek olan 20. asır, benim şafak çığlıklarıyla sabaha eren müthiş gecem, senin gözlerin gibi Hatçem, güneşli olacaktır.